Mevsimlik Tarımda Çocuk İşçiliğinin Önlenmesi projesi iki bin yirmi yılında başlamış ve bugüne kadar on yedi ilde on altı binden fazla çocuğa ulaşmış. Projeyle Polatlı'da da çocuklar için bir sosyal destek merkezi kurulmuş. Merkezde dört altı yaş arası çocuklara yönelik bir anaokulu da var. Aileler tarlada çalışırken çocuklar burada eğitmen gözetiminde.
Bütün gün buradalar. Sabah kahvaltıyla başlıyoruz. Daha sonra sınıfımıza geliyoruz. İşte güne merhaba şeklinde oyunlarla, müzikli oyunlarla etkinliklerimize başlıyoruz. Daha sonra öğlen yemeği, tekrar bir oyun etkinlikleri vesaire derken daha sonra bir atıştırmalık saatleri oluyor. Sabah geldiğimizde bizi koşarak karşılıyorlar. Çok güzel bir duygu. Akşam giderken gitmemizi istemiyorlar. Arkamızdan koşuyorlar yine gitmeyin diye. Ee, onların yani yüreklerine dokunabilmek bizim için çok güzel bir şey.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Kocaman dişler. Diş fırçalamayı mı öğreniyorsunuz? Öyle mi?
Ela şarkı se- söylemeyi seviyor.
Öyle mi? Ay, şarkı, müzik, müziği seviyorsun.
Evet.
<laughs> Bir şarkı söylemek ister misin?
Evet.
Tamam, söyle, ben dinliyorum.
Ellerim tombik tombik, kirli eller sevilmez, güzeli görülmez. Saçlarımda kim ister, hele dişler, hele dişler. Uzaması tırnaklar, kirletmesi kulaklar. Koşup da terlemeye, soğuk suyu içmeye. Sonra hasta olursun, koşup da doktoru bulursun.
Çok güzel, bravo sana, harikasın. Çok güzel söyledin, harikasın. Ben de sizin için e, küçük bir şey e, götürdüm. Ben çünkü başka bir okulundan geliyorum, Eskişehir'den. Orada da çocuklar var ve size bir hediye vermek istediler. Merkezde ilkokul ve ortaokul düzeyinde de eğitimler var.
Çocuklar, misafirlerimize hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Harika. Burada neler yapıyorsunuz?
Burada okula takviye dersleri oluyor. Şu an yaz okulu, hem etkinliklerimiz hem de okula hazırlık derslerimiz devam ediyor.
Çok güzel. Kaç hafta sürer?
Dört haftalık bir sürecimiz vardı. Bundan sonra örgün eğitim başlıyor. O kısma dahil olacak öğrencilerimiz.
Ve sizce en önemli öğreti şey ne?
Çadırlardan farklı bir hayatın olduğunu görmeleri, e, okul hayatına alışmaları, çocuk işçiliğinin önüne geçebilmek için eğitimi sevmeleri. Bizim burada en büyük amacımız eğitimi sevmeleri, farklı bir dünya olduğunu onlara gösterebilmek.
Bütün gün buradalar. Bir gün nasıl geçer?
Evet. İlk çocuklar geliyorlar. Kahvaltımızı ettikten sonra Kaan Hocam e, spor derslerini yaptırıyor. Günlük programımıza göre hayat bilgisi, Türkçe, matematik derslerine takviye oluyoruz. Daha sonra etkinliklerimiz oluyor, onları yapıyoruz. Yarışmalarımız oluyor, akıl zeka oyunlarımız oluyor. Onları programımıza göre ilerliyoruz.
Çok güzel, harika bir program. Ben de biraz çocuklarla konuşabilir miyim?
Tabii tabii, çocuklar çok mutlu olurlar.
Tamam.
Merhaba çocuklar, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Senin adın ne?
Özlem.
Eslem, senin adın ne?
Zehra.
Aa, çok memnun oldum. Neredesiniz?
Ben Urfalıyım.
Urfa. Sen Urfa'dasınız. Çok güzel. Ben de Urfa'yı çok seviyorum. Birkaç kere gitmiştim. Çok güzel bir yer. En sevdiğin bir hikaye var mı?
Ne kadar okusan o kadar lo. Ne kadar okusan o kadar kar lo.
Güzel. Nasıl bir hikaye?
O bizim bizi anlatıyor. Hikaye, bizim hikayemiz yani.
Sizin hikayeniz.
Evet.
Burada da mesela şiirler öğreniyor musunuz?
Evet.
Ha, öyle mi? Bir şiir mi öğrendin?
Evet.
S- söyler misin?
Söylerim. Geleceğin yıldızları, umutla bakan gözlerinde parlayan ışık. Geleceğin umudu, kız çocukları, küçük adımların büyük hayalleri var. Her düşte saklı bir dünya, her hayalde bir bahar.
Çok güzel. Harika. Bravo. Bravo sana. Süper.